There's nothing left to say now.
Dünya müzik listelerinde zirvelere oynayan Amerikalı bir şarkıcı Billie Eilish.
My name is Billie Eilish.
Billie Eilish.
My name is Billie Eilish.
Kendisi 2001 doğumlu ve bu Aralık ayında 18 yaşından gün almaya başlıyor. Peki nasıl oluyor da bu kadar genç birisi deyim yerindeyse ortalığı kasıp kavurabiliyor?
Sorry, I'm so sorry, sorry. Sorry.
Ben onun hakkında bu videoyu hazırlamadan önce piyasadaki bütün kliplerini seyrettim. Kendi verdiği yazılı röportajları okudum. Onun hakkındaki ses analizlerini dinledim. Ayrıca Amerika'da katıldığı iki tane televizyon şovunu seyrettim. Bunların birisi Jimmy Fallon, diğeri ise Jimmy Kimmel'ın televizyon şovları. Bunlar gerçekten çok popüler Amerika'da. Onun hayatı, ailesi, müziğe nasıl başladığı, nerede yaşadığı gibi detaylar her yerde var. Ben bu videoda onun her yerde bulamayacağınız yönleri üzerinde durmak istiyorum.
So you're a tough guy, like it really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff.
İlk olarak sesiyle alakalı görüşleri size aktarayım. Ses analizleri dinlediğimi söylemiştim onun hakkındaki. Analistlerin söylediği şu, ses analistlerinin söylediği şu. Billie Eilish'in sesi gerçekten çok güçlü ve çok sıra dışı. Onun müziğe karşı doğal bir yeteneği var. Kalıplara sığmayan birisi. Onun söylediği, ortaya koyduğu tarz ve onun sesi belli kalıplara girmiyor. O kendi tarzını meydana getirmiş. Başkalarını taklit etmiyor. İşte bu yüzden kalıplara sığmıyor diyoruz onun için. Canlı performanslarında bile şarkı söylerken çoğu yerde ağzını çok açmadan söylüyor.
There's nothing left to say now.
Normalde bunun tam tersi olmalı. Sesler oluşurken, örneğin bir O sesi oluşurken, U sesi oluşurken dudaklarınızın yuvarlak bir hale geldiğini görürsünüz. I sesi çıkarken, İ sesi, bunları çıkarırken dudaklarınız geriye doğru gider. Bu doğal süreçtir. Billie Eilish bunun tam tersini yapıyor. O kendi tarzını oluşturuyor derken bunu söylüyorum. Kalıplara sığmıyor. Tabii bunun tam tersi olduğu durumlar da var. Ağzını açarak, dudaklarını oynatarak da şarkı söylüyor. Şarkılarının koca koca insanları nasıl heyecanlandırdığını görebilirsiniz. Kendisinin yaşı küçük olsa da küçüklere hitap etmiyor. Yetişkin insanlara hitap ediyor şarkılarında, kliplerinde yakaladığı o tarzda. Bence o şarkılarına kendi ruhunu katıyor. Zaten şarkı sözleri, besteleri kendisine ait. Kendi bestelerini söylüyor şarkılarında. Şurada sakince oturan bu kızın biraz sonra o içindeki enerji patlamasıyla tüm salonu ayağa fırlatacağını, tüm salonu coşturacağını hayal etmek gerçekten zor.
19.
Nerede duracağını, ne söyleyeceğini, sesinin iniş çıkışlarını çok iyi kontrol ediyor. Onun sahnedeki bir saniye sonraki hareketini tahmin edemiyorsunuz. Bir anda parlayabiliyor ve biraz sonra da az önce salonu coşturan kişi o değilmiş gibi sakince şarkı söylemeye başlıyor.
He doesn't know better.
Burada seni uyarmadığımı söyleme derken sanki karşısındakini gerçekten uyarıyor.
Don't say I didn't warn you.
Mimikleri, bakışları, sesindeki değişim inanılmaz.
Don't say I didn't warn you.
Billie Eilish o an nasıl hissediyorsa bence öyle dans edip öyle şarkı söylüyor. Aynı sahnede aynı şarkının aynı yerlerini söylerken sesindeki o değişim ve aynı zamanda hareketlerindeki o değişim inanılmaz. Bakın burada ilkinde sanki bir tavsiye veriyor karşısındakine.
All the good girls go to hell.
Ses tonu sanki birisiyle konuşuyor gibi, ona tavsiye verirmiş gibi çıkıyor. Bak sen de dikkat et, tüm iyi kızlar gibi sen de cehenneme gidebilirsin. Karşısında birisi var ve sanki ona böyle tavsiyede bulunuyor.
All the good girls go to hell.
Hareketleri çok keskin değil, yumuşak hareketlerde bulunuyor. Ama aynı yeri ikinci kez söylediği zaman tamamen farklı bir kimliğe bürünüyor. Burada artık tavsiye vermiyor. Ben sana böyle söylemiştim der gibi hareketleri keskin ve agresif.
All the good girls go to hell. 'Cause even God has said.
İlkinde burada şarkı söylerken olay henüz gerçekleşmemiş ve birisine tavsiye veriyor. Ama ikincisinde olay sona ermiş ve karşısındaki kişi tavsiyesini dinlememiş gibi konuşuyor ya da şarkı söylüyor. İlkinde sesinin gırtlaktan çıktığını, sanki umursamadan, üzerinde hiç oynama yapılmadan titreyerek çıktığını görebilirsiniz.
All the good girls go to hell.
Hell derken uzatıyor bunu ve üzerinde duruyor.
All the good girls go to hell.
Ama ikinci söylediğinde sesi tamamen değişiyor ve akmaya başlıyor. Artık sesi titreyerek çıkmıyor, akarak ilerliyor. Sanki acelesi varmış gibi söylüyor burada.
All the good girls go to hell. 'Cause even God has said.
Bu kez hell derken onun üzerinde, bu kelimenin üzerinde hiç durmuyor.
All the good girls go to hell. All the good girls go to hell.
Bak seni uyarmıştım ama beni dinlemedin diyor hareketleriyle.
All the good girls go to hell.
'Cause even God herself.
Müthiş bir yetenek. Billie Eilish gerçekten müthiş bir yetenek. Eğer aksi bir durum olmazsa 25'li ya da 30'lu yaşlarına geldiği zaman geleceğin müzik dünyasına yön verecek birisi olması içten bile değil. Yeteneği var, inanılmaz bir sesi var, dans dersleri aldığını biliyoruz, okudum. Oyuncu ve müzisyen bir aileden geliyor. Bu nedenle muhtemelen rol yapmayı da çok iyi beceriyor. Tabii onun bu arada Amerika'daki bazı şirketler için bir kazanç kapısı olduğunu da unutmamak gerekiyor. O kendisi o şöhret basamaklarını hızla çıkarken arka planda birilerini de zengin ediyor. Bunu tabii ki eleştirmek için söylemiyorum. Sistem böyle, zaten öyle olmalı. Konserler, reklamlar, albümler, gizli ya da açık ürün tanıtımları olmalı ki sektör kendisini finanse edebilsin. Sadece şurada kullanılan sahne bile ne söylemek istediğimi anlatıyor aslında. Bunlar gerçekten çok pahalı organizasyonlar ve inanılmaz bir profesyonellik görüyoruz burada. O tam geriye doğru dönerken sahne ışıklarının değişmesi, zaten arka planda gördüğümüz bu ateşin bir anda parlaması, müziğin insanları coşturması, tüm bunlar bir ekip işi ve çok pahalı yatırımlar. O aslında burada böyle otururken ayakkabı markasının reklamını yapıyor ve birilerine para kazandırıyor. Ayakkabı reklamı yapmadığında gayet normal bir şekilde oturduğunu görebilirsiniz. Peki şarkıları neden bu kadar karanlık ve neden bu kadar ürkütücü? Az önce söylediğim gibi şarkı sözlerini kendisi yazıyor. Bu onun tarzı.
What do you want from me? Why don't you run from me?
Herkes içerisinde ne varsa onu sızdırır eserlerine. Bu durumu bir sanat eseri gibi görmek gerekiyor bence. Olağanüstü güzellikteki yapılar, çizimler, besteler, işte bunlar nasıl kendisini meydana getiren o sanatçıyı yansıtıyorsa Billie Eilish da kendi eserini ortaya koyuyor ve kendisini yansıtıyor. Beğenirseniz alırsınız, beğenmezseniz yüzüne bile bakmazsınız ve yolunuza devam edersiniz. Bu kadar basit aslında. Onu eleştirmek, çocuklarımıza zarar veriyor, bilinçaltı mesajları gönderiyor gibi düşünceler bana biraz komik geliyor. Bence Billie Eilish bilinçaltı mesajı falan göndermiyor. Doğrudan söylüyor zaten içindekileri. Mesajlarını doğrudan veriyor. Sonuç olarak Billie Eilish gerçekten yaşının üzerinde bir yetenek. Diğer taraftan o çok erken keşfedilmiş birisi. Şöhretin ağırlığı çok erken yaşta onun omuzlarına konuldu. Umarız ki bunu taşıyabilir ve bu ağırlığın altında ezilmez. Bunun cevabını bize zaman gösterecek. Bir 10 yıl sonra hala kendi olarak kalabiliyorsa, kaliteli müzikler üretebiliyorsa bu erken yaşta gelen şöhretin onu ezmediğini anlayacağız.
Ama ne olursa olsun Billie Eilish mükemmel bir yetenek ve müzik dünyasına katacağı çok şeyler var. Bence kendi tarzını şimdiden oluşturdu ve taklidi imkansız bir markaya dönüştü bile.
There's nothing left to say now.